Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomuzda milli mücadelenin kahramanlarından olan Şahin Bey, yani asıl adı Mehmet Said olan Şahin Bey, 1877 yılında Antep'in Bostanlı mahallesinde doğmuş olup babası Abdullah Efendi, annesi ise Ayşe Hanım'dır. Küçük yaşta babası vefat ettiğinden dayısı tarafından büyütülmüştür. 1899'da Yemen'e asker olarak giden Şahin Bey burada başçavuşluğa kadar yükseldi. 1911 yılında Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katıldı. Daha sonra Balkan Savaşları kapsamında Çatalca cephesinde görev aldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Galiçya cephesinde, 1917 yılında da Sina ve Filistin cephesinde görev aldı. Buradaki başarılarından ötürü Mülazım-ı Sani rütbesini aldı. 1918 yılında Birleşik Krallık İngiliz güçlerine esir düştü. 1919 yılı sonlarına kadar esir tutulduktan sonra Mondros Mütarekesi uyarınca serbest bırakıldı. Aynı yıl Harbiye Nezareti tarafından Birecik Askeri Şubesi Başkanlığı görevine de atandı. Daha sonra da bu görevine gitmeden Antep Heyeti Merkeziyesi'ne başvurdu ve heyet tarafından Kilis Antep yolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na getirildi. Şahin Bey Kilis Antep yolunun savunmasını üstlenerek Antep'in savunmasına katkı sağlamak için milis güçlerini organize ederek Antep savunması kapsamında 1920 yılı başlarından itibaren Fransız güçlerine karşı mücadeleye başlamıştır. Şubat ve Mart ayı başlarında Fransızların Antep üzerine sevkiyatlarını durdurmuş ve bu güçleri geri çekilmeye zorlamayı başarmıştır. 28 Mart'ta kendi komutasındaki binlerce tutulan Elmalı Köprüsü'nde meydana gelen çarpışmada vefat etmiştir. Evet, ben size askerlik kariyerini söyledim. Şimdi isterseniz okuduğu okullara geçelim. Bunu en başta söylemem gerekirdi. Ama askerlik kariyeri bayağı detaylı olduğu için ilk söylemek istedim. Evet, okuduğu okullar yoktur. Yani Şahin Bey okul okumamıştır. Yani 22 yaşındayken askere başlamıştır. Yani Yemen'e asker olarak gitmiştir. Evet, okulları okumamıştır demiştik.
Şahin Bey'in vefatına gelelim. Şahin Bey 28 Mart 1920 yılında vefat etti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu videoya 10 like gelirse yeni video gelecek. Evet, like atmayı unutmayalım. Abone olursanız diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada size de söyleyeyim. 1000 aboneye ulaştığımda canlı yayın açacağım. Evet. Görüşürüz.